Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Değerli kardeşlerim, Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye teşriflerinde Hazreti Enes bin Malik 9 yaşlarındaydı. Hemen validesi Ümmü Süleym kendisini alıp sevgililer sevgilisinin huzuru saadetlerine getirdi. Hizmetlerine kabul buyurmasını istedi. Ya Resulallah, Ensar erkek ve kadınlarından sana hediye vermeyem kalmadı. Bu oğlundan başka sana hediye verecek bir şeyim yok. Bunu al, sana hizmet etsin dedi. Validesinin bu isteği kabul buyuruldu. Bunun üzerine ey Allah'ın Resulü, şu hizmetçiniz Enes'e dua buyurunuz deyince güzeller güzeli de Ya Rabbi, Enes'in malını ve evladını mübarek ve yümünlü eyle, ömrünü uzun eyle, günahlarını af eyle şeklinde dua buyurdular. Enes bin Malik'in künyesi Ebu Hamza'dır. Bu künyeyi kendisine Allah Resulü aleyhissalatu vesselam vermiştir. Bir gün Hamza denilen baklayı toplarken Resul Ekrem Efendimiz onu görmüş, Ebu Hamza diye iltifat buyurmuşlardır. Lakabi Hadimi Resulullah, Resulullah'ın hizmetçisidir. Kendisine böyle söylenince çok sevinir ve memnun olurdu. Bununla iftihar ederdi. Enes bin Malik'in validesi Ümmü Süleym'dir. Enes'in babası Müslüman olmadığı için annesi bundan çok üzüntü duymuştu. O vefat edince Ebu Talha annesine evlenme teklifinde bulundu. Lakin Ebu Talha daha Müslüman olmadığından Hazreti Enes'in annesi evlenmeleri için Müslüman olmasını şart koştu. Böylece Ebu Talha ikinci akabede Müslüman olanlar arasına girmiş oldu. İşte Enes bin Malik İslam ile şereflenmiş böyle bir aile ocağında yetişti.
Enes'in Zül-Üzüneyn lakabı da vardır. Bu lakabı ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vermiştir. Bir ara Resul-i Zişan Efendimiz mübarek elleriyle zülüflerini çekerek "Ya zel üzüneyn" diye latife buyurmuşlardır. Onun için Hazreti Enes de validesinin tavsiyesi üzerine Resulullah'ın mübarek ellerinin değdiği bu zülüfleri teberrüken olduğu gibi bırakmıştır. Bazı tarihçiler derler ki Hazreti Enes'in bu lakabı olmasının sebebi olarak Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme duydukları mübarek sözleri iyi anlayıp ezberlemesini gösterirler. Enes bin Malik Hazretleri sevgili Peygamberimizin uzun seneler hizmetlerinde bulunması sebebiyle Kur'an-ı Kerim'in tefsirini çok iyi öğrenmişti. Ayetlerin tefsirine dair bildirdiği rivayetler tefsir kitaplarını süslemektedir. Hazreti Enes sahabe-i kiram arasında sevgilinin hallerini, sözlerini, ahlakını, işlerini bildirme bakımından en önde gelenlerdendi. 9 yaşında güzellerin güzeline hizmet başladı. Sevgili Peygamberimizin vefatına kadar yanlarından hiç ayrılmadı. Hadis ilminin yayılmasında önde gelenlerdendir. İlim öğrenmek gayesinde olanlar onun meclisine devam ederlerdi. O kâle Resulullah, Resulullah şöyle buyurdu derken meclistekiler derin bir huşu ve huzur içinde dinlerdi. Birçok yerde ilim halkası kurmuştu. Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere, Basra, Küfe. Zamanın halifesi bile onun derslerine gelmeyi gönülden arzu ederdi. Resul-i Ekrem'in dualarının bereketiyleydi ki onun ilim deryasından istifade edenler çoktur. Hasan-i Basri, Süleyman Teymi gibi Abdullah el-Müzeni bunlar arasındadır. Enes bin Malik'in hadis ve tefsir ilminde olduğu gibi fıkıh ilminde de büyük hizmeti olmuştur. Müstakil bir eser teşkil edecek kadar fetva, içtihatlar vardır. Hazreti Enes ile Muhtar bin Fülcül arasındaki konuşma, muhtara verdiği cevabın İslam hukukunda mühim bir yeri vardır. Muhtar Enes radıyallahu anh'a Resul-i Ekrem'in nehyettiği yani yasakladığı içkiler nelerdir diye sordu. Enes Hazretleri cevaben Resul-i Zişan Efendimizin her sarhoş eden şey haramdır buyurduğunu söyledi. Bunun üzerine muhtar şöyle sordu. Doğru söylüyorsun, sarhoş olmak haramdır. Bir iki yudumluk bir şey içmek hakkında ne dersin? Enes Hazretleri çoğu sarhoş edenin azı da haramdır cevabını verdi. Enes bin Malik Hazretlerinin yüksek bir ahlaka sahipti. Son derece nazik, güzel sözlü, güler yüzlüydü. Sevgililer sevgilisini çok sever, sünnetine uymaya çok dikkat ederdi. Sabah namazının vakti girmeden önce uyanır, Mescid-i Nebevi'ye gider, Resul-i Ekrem Efendimiz'e hizmet için can atardı. Sevgilinin sesini duymak, ona hizmet, onun için en büyük surur ve neşe kaynağıydı. Güzellerin güzeli de onun hakkında iyilikle bahsedip yaptığı hizmetlerden dolayı dua buyururlardı. Efendimiz aleyhissalatu vesselam ahirete teşriflerinden sonra verdiği derslerde Resulullah'ın devrini tekrar o günleri yaşar gibi neşe ve zevkle anlatır, talebeler üzerinde büyük tesir uyandırırdı. Bu yüzden talebelerinde Resulullah'ın sevgisi apaçık görünürdü. Emri bil marufa, iyiliği emretmek son derece ehemmiyet verirdi. Çünkü bu ümmeti en hayırlı ümmet yapan sıfat budur. Yani iyiliği emredip kötülüğe mani olmak. Enes bin Malik Hazretleri yakışıklı, nuraniydi. Servet sahibi olduğu halde çok sade bir hayat yaşadı. Dünyanın zinet, süs ve lezzetlerine dünyalı ehemmiyet vermedi. Fakirleri, yoksulları gözetir, onlara gerekli yardımda bulunurdu. Talebelerin ihtiyaçlarını kendisi temin ederdi. Sevgilisinin Resulullah'a olan sevgisini her fırsatta dile getirirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Enes bin Malik hakkında şöyle buyurdular. Ey Enes! Bir iş yapmak istediğim vakit 7 defa Rabbine istihare et, sonra kalbinin meylettiği tarafı yap. Hayır ondadır. Ey Enes, biliyor musun? Mağfireti bağışlamayı gerektiren hususlardan biri de Müslüman kardeşini sevindirmendir. Onun üzüntüsünü giderirsin yahut içini rahatlatırsın yahut ona bir mal verirsin veya borcunu ödersin yahut kendisini olmadığı zaman çoluk çocuğuna göz kulak olursun. Fahri Alem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> Enes bin Malik'e nasihatleri. <clears throat> Ey oğul, elinden geldiği kadar abdestli ol. Çünkü kim abdestli olarak ölürse ona şahitlik, şehitlik sevabı verilir. Ey Enes, rükuda ellerinle dizlerini sıkıca tutup parmaklarını birbirinden ayır. Dirseklerini yanlarına yapıştırma. Rükudan kalkınca her uzvun tam olarak yerine gelsin. Allahu Teala kıyamet gününde rükû ve secde arasında belini dosdoğru yapmayana nazar etmez. Secde ettiğin zaman alın ve ellerini iyice yere koy. Secdeleri çabuk ve acele yaparak horozun yeri gagalaması gibi gagalama, secdede kollarını yere sererek köpeklerin veya tilkinin yatışı gibi yerde yere serilme. Namazda sağa sola nazar etmekten sakın. Ey oğul, kimse hakkında kötülük beslemeden sabahlamaya ve akşamlamaya çalış. Bunu başarırsan hesabın çok kolay olur. Müslümanlardan büyüklere hürmet, küçüklerine merhamet et. Katade radıyallahu anh, Enes Hazretlerine Resulullah'ın en çok yaptıkları duanın ne olduğunu sorunca Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar duasını çok okuduklarını bildirdi. Enes Hazretleri buyurdu ki bir gün bir Arabi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme gelip Ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak diye sormuştu. Bu sırada ikamet okunduğu için Allah Resulü cevap vermeden namaza durmuşlardı. Namazdan sonra kıyameti soranın nerede olduğunu sordular. Arabi benim ya Resulallah dedi. Resul-i Zişan Efendimiz ona kıyamet için ne hazırladığını sordu. Arabi fazla bir hazırlığım olmadığını, lakin Allah Teala ve Resulünü sevdiğini söyleyince Fahri Kainat Efendimiz şöyle buyurdu. Kişi sevdikleriyle beraberdir. Ashab-ı kiram bu mübarek hadisi işitince çok sevinmişler. Buna sevindikleri kadar başka bir şeye sevinmemişlerdi. Yahudiler adet gören kadınlarla beraber oturmazlar. Beraber yemek yemezlerdi. Ashab-ı kiram Yahudilerin bu durumunu Resul-i Ekrem Efendimiz'e arz ederek bu konuda ne buyurduklarını sorunca şu ayeti kerime nazil oldu. Sana kadınların adetlerinden, hayız görenlerden sorarlar. Onun bir eziyet olduğunu söyle. Kadınlar adet gördükleri zaman onlarla temasta bulunmayınız. Onlar temizlenmeden onlara yaklaşmayınız. Bir takım işler yapıyorsunuz. Onları kıldan daha ince, önemsiz görüyorsunuz. Halbuki biz Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam zamanında bu işleri büyük günahlardan sayardık. Allahu Teala şöyle buyurur. Kul bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. Bana bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. Yürüyerek bana gelirse koşarak ona giderim. Üç şey ölünün peşinden kabre kadar gider. Çoluk çocuğu, malı, ameli. Bunlardan ailesi, malı döner. Onunla sadece ameli kalır. Allahu Teala Hazretleri kulunun yemek yedikten veya bir şey içtikten sonra kendisine hamd etmesinden razı olur, hoşnut olur. Sevgili Peygamberimizin zevcelerinin evine üç kişi gelip Efendimizin ibadetini sordular. Ne kadar yaptığını öğrendikleri zaman bunu az gördüler. Peygamberin yanında biz neyiz? Onun geçmiş ve gelecek tüm günahları bağışlanmıştır dediler. Bunlardan birisi devamlı bütün gece namaz kılacağım dedi. Diğeri ömrüm boyunca oruç tutacağım, hiç oruçsuz olmayacağım dedi. Üçüncüsü ise kadınlardan uzak kalacağım, hiç evlenmeyeceğim dedi. Bu sırada Resul-i Zişan Efendimiz teşrif buyurdular. Şöyle şöyle diyenler sizler misiniz? Bakınız, Allahu Teala'ya Yemin ederim ki Allah-u Teala'dan en çok korkanınız ve ona karşı gelmekten en fazla sakınanınız benim. Buna rağmen bazen oruç tutuyorum, bazen tutmuyorum. Namaz kılıyorum, uyuyorum. Kadınlarla evleniyorum. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse o kimse benden değildir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ister zalim olsun, ister mazlum olsun, mümin kardeşinize yardım ediniz buyurdu. Ashab-ı kiramdan, ya Resulallah, mazlum olan kimseye yardım ederim. Lakin zalime nasıl yardım edebilirim dedi. Resul-i Zişan Efendimiz, zalimi zulüm yapmaktan alıkorsun, işte bu ona yardımdır buyurdu. Bir gün Resulullah aleyhissalatu vesselam benzerini hiç duymadığım bir hutbe okudular. Eğer siz benim bildiklerimi bilmiş olsaydınız herhalde az güler, çok ağlardınız buyurdu. Bunun üzerine Resulullah aleyhissalatu vesselam ashabı yüzlerini kapayarak ağladılar. Kafir bir iyilik yaptığı zaman ona karşı dünyalık verilir. Lakin mümine gelince Allahu Teala onun iyiliklerini ahirete saklar. Dünyada da taatine göre rızık verilir. Allah Teala buyuruyor ki, ey Ademoğlu, sen bana dua edip benden istediğin müddetçe sende bulunan günahları bağışlarım. Onların çokluğuna ve ağırlığına bakmam. Ey Ademoğlu, günahların yerle gök arasını dolduracak kadar bile olsa, fakat benden günahlarının bağışlanmasını istesen, istiğfar etsen, senin bu günahlarını bağışlarım. Ey Ademoğlu, yeryüzünü dolduracak günahlarla huzuruma gelsen, şirk koşmadan bana kavuşsan, yeryüzünü dolduracak bir mağfiret af ile seni bağışlarım. Nebiler Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem yanında iki kişi aksırdı. Birine Allah sana merhamet eylesin buyurduğu halde diğerine bu mukabelede bulunmadı. Ya Resulallah, Allah'tan buna rahmet diledin, niçin öbürüne dilemedin denilince bu Allahu Teala'ya hamd etti. Elhamdülillah dedi. Öbürü ise hamd etmedi buyurdu. Allah Resulü Dua ederken mübarek ellerini bazen öyle kaldırırdı ki mübarek koltuk altının beyazlığı görünürdü. Enes bin Malik Hazretleri buyurdu ki, üç sınıf insan hesap gününde Allahu Teala'nın rahmetine kavuşur. Akrabasını ziyaret eden, kocası ölüp yetimlerle kalan ve ölünceye kadar onlara bakan kadın. Üçüncüsü, ziyafet sofrası kurulup yetimleri ve kimsesizleri davet eden kimse. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme 10 sene hizmet ettim. Mübarek elleri ipekten yumuşaktı. Mübarek teni misten, çiçekten daha güzel kokuyordu. Resulullah'ın kalbi şerifi nazargâh ilahiydi. Allah Resulü insanların en güzel huylusuydu. Beni bir gün bir yere gönderdi. Vallahi gitmem dedim. Lakin gidecektim. Emrini yapmak için dışarı çıktım. Çocuklar dışarıda oynuyordu. Onların yanından geçerken arkama baktım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arkamdan geliyordu. Mübarek yüzü gülüyordu. Ya Enes, dediğim yere gittin mi? Buyurdu. Evet, gidiyorum ya Resulallah dedim. Güzeller güzeli bir kimseyle müsafaha yapınca o kimse elini çekmedikçe mübarek elini ondan ayırmazdı. O kimse yüzünü çevirmedikçe mübarek yüzünü ondan çevirmezdi. Bir kimsenin yanında otururken iki diz üzerinde oturur, ona karşı saygılı olmak için mübarek bacağını dikip oturmazdı. Enes bin Malik Hazretleri Bismillahirrahmanirrahim ve La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim okumanın sinir hastalığına ve bütün hastalıklara iyi geldiğini haber vermiştir. Rabbim bu dünyada Müslüman olarak yaşayıp Müslüman olarak ölmeyi nasip eylesin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed.